Hepinize selam dostlar. Öncelikle YouTube'da yapay zeka hakkında konuşmayı çok istiyordum. Hatta konuşacağımız daha pek çok konu var aslında. Ancak söyleşi adı altında böyle anlatabileceğim, size kendimi ifade edebileceğim şeyler özelinde bir nokta başlamam gerekiyor diye düşündüm. Artık eğitim, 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 her noktada eğitim olmaz. Biraz da bu tür yeniliklerden bahsetmemiz ve bunları anlayıp kabullenmemiz gerekiyor. Bugünkü konumuzsa ChatGPT dört o ya da artık dört sıfır, siz buna her ne diyorsanız. Peki neler geldi? İsterseniz bunlara bakalım. Öncelikle artık ChatGPT kendi içerisinde farklı farklı yanıtlar verebiliyor. Yani üç, üç nokta beş ve dört özelinde farklı farklı yanıtlar verebiliyor bir chat içerisinde. Bu çok önemli çünkü aslında bakarsanız kendi sürümleri içerisinde değişiklik yapabilmesi onu daha esnek kılıyor. Hangi sürümün daha stabil çalıştığını, daha iyi çalıştığını ve sizin daha çok işinize yaradığını düşünüyorsanız onunla çalışabilmeniz imkanı sağlanmış bakarsanız. dört sıfır üzerinde şu an tanıtımda geçen pek çok şey, yani en azından benim gördüğüm kadarıyla yok. Ancak e, data setinin güncellendiğini ve çok önemli bir nokta, e, direkt artık yapay zeka bize internet üzerinden araştırma yaparak bir şeyler sunabiliyor. Google'ın Gemini diye bir yapay zekası var biliyorsunuz ki oldukça işlevsel, e, bir yapay zeka değil maalesef bu. Çok yanlış bir cümle kurdum. Oldukça işlevsel değil ne demek? Neyse. ChatGPT dört sıfırda aslında tam olarak Gemini'nin yaptığını yapmaya çalışıyor ve internete bağlanarak internet üzerinden araştırma yapıyor. Araştırmaları neticesinde üç beş siteyi taradıktan sonra size en doğru bilgiyi vermeye çalışıyor. Yani artık mesela Flutter üzerinde bir çalışma gerçekleştirirken ya Flutter'ın sürekli güncellendiğini düşünüyoruz. Flutter'da güncel bir şeyi nasıl elde edebilir diye artık sormayacağız. Çünkü yani artık ChatGPT'nin internet üzerinden araştırma yapabileceği bir evrende ChatGPT artık bize güncel yanıtlar verebilecek. Gündem hakkında soru sorduğunuzda gündeme dair bir şeyi de artık size söyleyebilecek. Daha hızlı ve daha efektif fotoğraf oluşturabiliyor. Ancak etik ve, e, filtreleme bazında çok fazla artık detaylara takılıyor. Yani mesela diyelim ki bir kadın çizdirmek istiyorsunuz. Çizdirmek istediğiniz kadını boydan çizdirmek istiyorsunuz. Size o lazım. Hani bunun erotik bir kısmı var mı? Yok. Ama bunu erotik olarak düşünüyor ve mesela örnek veriyorum vücut hatları belli olsun diyor. Sokaktan geçen bir kadını hayal edin. Herhangi bir kadın fark etmez. Sokaktan geçen bir kadının vücut hatlarının belli olması ve onu boydan görüyor olmanız erotik bir şey mi? Hayır değil. Ancak ChatGPT bunu erotik olarak algılıyor ve bu şekilde işaretliyor. Bir kadın çizdirmek istediğinizde kesinlikle buna karşı çıkıyor. Bunu yapmıyor. Hatta diyor ki bir sorun oluştu. Sorunu tam olarak söylemiyor ve sonrasında diyor ki bunu tekrar denememi ister misiniz? Evet dediğiniz zaman tekrar denemeye çalışıyor ve yine problemle karşılaşıyor. Bir noktada kendisi de anlamıyor niye böyle bir şey olduğunu ama böyle bir kısıtlama getirmiş OpenAI. Bu sadece ChatGPT özelinde değil de Microsoft'un Bing sistemi de aynı şeyi yapıyor. Bing'de de herhangi bir kadını vücut hatları belli bir şekilde çizdirmek istediğiniz zaman problem yaşıyorsunuz. Bunun için size bundan sonraki videolarımda, e, daha açık ve filtreleme daha esnek şekilde işlenmiş olan belli başlı yapay zekalar önereceğim. Çünkü ChatGPT bu noktada size çok da yardımcı olamıyor. Etik kurallara çok dikkat ettiği için. E, ancak şimdilik ChatGPT'den bahsediyoruz. Artık hafızası çok daha güçlü. Yani siz ona bir şey söylediğiniz zaman başka bir chat ortamına geçtiğinizde de sizi tanıyor. Ve örnek veriyorum, bir şey sorduğunuzda önceden farklı chatler içerisinde sorduğunuz soruları baz alarak kendisi düşünüyor ve diyor ki acaba bundan mı bahsetti bana? Bundan bahsettiğinizi düşünürse eğer bunun üzerinde bir işlem yapıyor. Daha fazla metin algılayabiliyor, daha fazla bağlam ekleyebiliyor. Duygularla yazmış olduğunuz bir şeyi duygulardan ayrıştırıp mantıksal düzlemde oturtmak yerine duygularıyla beraber o metni algılamaya çalışıyor. Ona kızdığınızda ona kızdığınızı anlayabiliyor yani. Çok yakında bir bilgisayar programı olarak ChatGPT bize sunulacak. İşte o zaman, e, belki de hani cihaz üzerinde daha fazla etki sahibi olabilir ve araştırmalarımızı yaparken, çalışmalarımızı gerçekleştirirken o zaman daha da yardımcı olabilir ama şu aşamada henüz bunları yapamıyoruz maalesef. Şimdi ChatGPT'nin yeni sürümüyle gelen çok tatlı bir özelliği size göstermek istiyorum öncelikle. Çok daha hızlı mesajlaşabiliyorsunuz ChatGPT ile. Mesela diyelim ki merhaba, nasılsın? Şimdi bu basit bir soru değil mi? Bunun cevabı çok hızlı üretilebilir, doğru. Şimdi birazcık daha bir zor soru soralım. Mesela biliyorsunuz benim geliştirdiğim Flutter Cosmos diye bir paket var ve bu paket güncel bir paket. Ee, bunun geliştiricisi bellidir, kimin yaptığı bellidir ee, ve bunu internetten araştırması gerekir, doğru mu? Bakalım bu sonucu nasıl ve ne kadar hızlı bir şekilde bize verecek. Diyeceğiz ki Flutter Cosmos paketi hakkında bilgi ver. Evet, gördüğünüz gibi çatır çatır yazmaya başladı bu arada. Ancak, e, belli başlı diğer, e, ekstra yanlış, bakın fark ettiyseniz yanlış bir paket üzerinde bana açıklama yapıyor. Ancak diyeceğim ki hayır, pub dev'de yer alan Cosmos paketinden bahsediyorum. Evet, hatasını anladı ve, e, bunu bize yansıtmaya çalışıyor şu an ama esasında şu an bayağı yanlış şeyler yazıyor. Bu çok garip. Çünkü yani ben sorduğumda bana doğru bir yanıt vermişti. Şu an arka plandan Akasya Durağı'nın <laughs> fon müziğini hissedebiliyorsunuz değil mi? Pekala, Cosmos paketini açtım arkadaşlar. Cosmos paketinin linkini direkt alıp ChatGPT'ye göndereceğim ve diyeceğim ki hayır, bundan bahsediyorum. Burada da sanıyorum ki hatalar yapıyor. Eee, Cosmos Builder. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Yapabileceği en kritik hataları yaptı şu an. Hani bunlarla hiç alakası yok. Şu an bir yerlerinden sallıyor. Hani yok. Hani paket böyle bir şey değil. Abi kendimi soracağım. Hatta yazdığım kitabı soracağım. Yeni bir evrene yolculuk kitabı hakkında bilgi ver. Evet, yeni bir evrene yolculuk hakkında birkaç bir şey şu an söylüyor. Ee, ancak yani yine eksikleri var. Aslında araştırmak istese... Aa bir dakika, yolda taşıyacak ana karaktere yardım eden, eden kişiler. Ya esasında internet üzerinden araştırma yapma özelliği henüz yeni geldi. Bu yüzden bu şekilde davranması normal ama normal olmayan şey şu: ben daha bu özellik dün geldi. Dün geldiğinde denediğimde çok başarılı sonuçlar aldım. Şu an niye bu şekilde yanlış cevaplar veriyor anlamış değilim. Kendimi soracağım. JeaFriday kimdir diyeceğim. Hani belki de e, diğer kullanıcılardan aldığı yanıtlar doğrultusunda kafası karışmış olabilir. Belki başka şeyler yapmış olabilir falan, bilmiyorum ama dün doğru sonuçlar veriyordu. JeaFriday otuz beş yaşında bir yazılım geliştirici. otuz beş yaşında değilim. ChatGPT bunu eskiden de yanlış söylüyor. Gemini de otuz beş yaşında olduğunu söylüyordu ama alakası yok. Bu sonuca nereden vardılar? Python program dilini kullanan. Evet, GitHub'ımı araştırdığınız zaman aşağı yukarı bu sonuçları elde ediyorsunuz. Value not fear ne alaka? <laughs> Value not fear ne alaka? Aa, Telegram botları geliştirmektedir. Yazarlıkla da ilgilenmekte ve kitap yazmayı düşünmek düşünmüyorum. Hayır. Kitap yayınladım. D N R'da var. Gerçekçi animasyonlu görüntüleri de <laughs> beğenmektedir. İlgi alanlarım falan söylemiş. Çok epik. Abi şimdi fotoğraf çizme performansını görelim isterseniz. Diyelim ki bana sahilde dolaşan bir kadın çiz. Evet, şu an çizmeye başladı. Evet, gördüğünüz gibi sahilde dolaşan bir kadını bile galiba müstehcen buldu. Yani bu bilmiyorum. Ee, pekala, o zaman diyelim ki bana ata binen bir çocuk çiz. Umarım bunu müstehcen bulmazsın yani. Her, her şeyi buluyor. Çok absürt. Aşırı absürt. Um, yani. Bazen mimik yaptığımda kendimi şey gibi hissediyorum. Anne, Allah nerede? Diyen kız gibi. Hayır, o kızın annesi gibi. Abi insanlarda kapanmayan yaralar açtılar. Sosyal medya çok illet bir şey ya. Evet, bunda da bir sorun yaşadı. Ee, evet. Pekala. Pekala, dört nokta sıfırı yeniden açıyorum ve diyorum ki bana New York'u düşle ve resmet. Abi resmet bence yanlış bir kelime. <laughs> Resmini çiz. Sulu boya tarzında olsun ve dark bir görünüme sahip olsun.
Gönder. Cidden bunu çizmeyi başardın mı ya? Abi sanırım insan yüzü çizmek konusunda bir problem yaşıyor da olabilir. Yani müstehcenlikle alakası olmayabilir. Peki bir şey deneyeceğim. Bana bir oğlan çiz ve çocuk arkadaşları ile ders alıyor olsun artı sınıfta. Yani cümle kuramadım. Cümle kuramadığım hani artı ile falan toparlamaya çalışıyorum. String plus string. <laughs> Abi klasik yazılımcı zekası diyebilir miyiz biz buna? Deriz, niye demeyelim? Keyfimin kahyası mısın? Aynı şeye bakıyoruz değil mi? Tamam, yanlış çizdi ama çizdi. Yani sanırım cidden müstehcenlik konusunda problemleri var. Evet, kısaca ChatGPT dört sıfır bu şekildeydi arkadaşlar. Ancak şunu söylemeliyim ki ChatGPT dört sıfır tamam güzel, hızlı ve gerçekten hani bir şey sorduğunuzda yanıt alabiliyorsunuz. Bunda bir problem yok ama şöyle bir problem var. Sanki ekstra kısıtlamalar getirilmiş. ChatGPT kendini ifade etmek istiyor ama bu kısıtlamalardan dolayı kendini ifade edemiyor gibi. Ee, bu kısıtlamaların aslında kalkması durumunda, örnek veriyorum artık müstehcen içerik oluşturmak için, e, on sekiz yaşının üzerindeyim falan gibi bir sözleşme onaylandığında, bir checkbox'a ne bileyim hani tık yapıldığında falan müstehcen içerik oluşturmaya izin verirse eğer, bu sınırların ortadan kalkması durumunda ChatGPT'nin çok daha efektif ve çok daha rahat bir şekilde çalışacağını, hatta bence çok daha doğru sonuçlar vereceğini düşünüyorum. Ancak bu sınırlar nasıl kalkar, kim tarafından kaldırılır veya böyle bir aksiyona geçirirler mi bilmiyorum. Yani mesela örnek veriyorum, şu an tabii ki böyle bir şeyi gösteremem ama müstehcen bir şey yazdığınız zaman, artı on sekiz bir şey yazdığınız zaman Google'ın, e, bulanıklaştırma yani filtreleme, bir de filtre dışı çalışabilme özelliği var. Zaten bu yüzden pornografik içeriklere erişebiliyoruz. Ancak tabii ki bunu ilk başta size bir filtre şeklinde veriyor. Filtre şeklinde, blurlu şekilde veriyor. Buzlanmış şekilde. Siz daha sonra eğer isterseniz buzu kaldırabiliyorsunuz. Mevzu bu. Aynısının ChatGPT bazında da yapılabilmesi olağan bir şey ve böyle bir şeyin yaşanabilmesi, e, daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi Sherlock'un beşinci sezonu çıkacak mı diye bir soru soruyorum Google'a ve burada birçok farklı sonuç elde ediyoruz aslında. Buradaki sonucun aralarında, sonuçlar arasındaki en yeni sonuçlardan bir tanesi yirmi Nisan'da yayınlanmış olan, e, Kayıp Rıhtım diye bir sayfanın yayınladığı bir yazı. E, bununla beraber birkaç farklı mesela Donanım Arşivi gibi yerlerde de bu tür aynı başlıklar yayınlanmış. Başlıkları aynı.
Ee, peki bunu ChatGPT'ye sorarsak nasıl bir sonuç elde ederiz? Evet, soruyu soruyorum ve cevabı webde aramaya başlıyor. Webde aradıktan sonra belli başlı sonuçları elde ediyoruz aslında. Evet, gördüğünüz gibi hem linklerle destekleyerek, yani bu Wikipedia'nın yaptığı gibi dışarıya bir bağlantı vererek, hem de detayları üç paragrafa ayırıp yazarak sonuç olarak özetle diye başladığı bir cümlede bize bu yukarıda yazdıklarını da özetleyerek bir yazı yazdı. Yukarıda öncelikle neden uygun koşulların sağlanamadığı ve, e, neden beşinci sezonun henüz gelmediği hakkında bir bilgi var. Altındaysa gelecek olursa nasıl geleceği ve hangi şartlar altında geleceğine dair bir bilgi var. En altındaysa bunun bir özeti mevcut. Burada görmüş olduğunuz pek çok başlık aslında araştırmaya açık başlıklar. Ve biliyorsunuz ki bunu kesinlikle yaşamışsınızdır. Bir haberi araştırırken bu haber özelinde birçok şey yazılıyor ve çok saçma sapan ekstra detaylar veriliyor. Birçok reklam veriliyor. Bu reklamlarla beraber sizi ana bilgiye, gerçek bilgiye, o bir paragraflık bilgiye ulaştırabilmek için yüz elli paragraf okumanız gerekiyor. ChatGPT'nin bunu yapmaması ve üç paragrafta, üç kısa paragrafta bu durumu açıklaması ve aslında çok da doğru nokta atışı bir yanıt verebilmesi, e, açıkçası beni şuna düş-, bir şunu, şunu düşündürmeye itiyor. E, yakında Google'ın yerini ChatGPT alabilir. Hatta eğer bana soracak olursanız araştırmalarınızı Google'dan yapmak yerine ChatGPT'den yapmak daha kısa sürede daha nokta atışı sonuçlar elde etmenizi sağlayabilir. Şimdi gelelim bir siteye, mesela Kayıp Rıhtım sitesine. Şimdi burada direkt karşıma çıktığı için Kayıp Rıhtım'ı açtım. Kayıp Rıhtım'a tıkladığımda yukarıda domain belli oldu zaten. Domain'i, e, kopyalıyorum ve ChatGPT'ye yapıştırıyorum. Diyorum ki bu site güvenli mi? Kayıt olmak istiyorum fakat güvenlik endişelerim var. Benim için araştırır mısın? Bu çok önemli bir şey çünkü ChatGPT'nin böyle bir şey yapabildiğini biliyoruz. Yani ChatGPT bir sitenin güvenli olup olmadığı hakkında yorumlar yapabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi yıllardır güncellenen ve aktif olan bir platform olduğunu söyledi. Yani yıllardır aktif olduğunu biliyor. Bununla beraber güvenle ziyaret edebileceğimiz bir kaynak olduğunu da söylüyor bizlere. Son olarak gelelim G P T'lere. Şimdi buradaki G P T'ler dediğimiz aslında yapay zekanın içerisinde konfigüre edilmiş yapay zekalar gibi düşünebilirsiniz. Ya da daha doğru bir tabirle bunlar bir çeşit senaryo aslında. Yani yapay zekayı özelleştirerek yaptığınız bir iş. Şimdi şöyle çok kısaca izah edeyim sizlere. Yapay zeka ham olarak size sunuluyor. Siz yapay zekaya bir prompt veriyorsunuz. Prompt'a göre işte örnek veriyorum Flutter programlama yapısı üzerine, framework'ü üzerine, e, sana sorular sorulacak. Bu sorulara şu kaynakları kullanarak, bu kaynakları kullanarak, işte şu şekilde, bu şekilde, bu metin yapısını kullanarak ya da işte bu şekilde yazarak, e, insanlara cevap ver diyorsunuz. Oluştur kısmına tıklayalım.
Oluştur kısmına tıkladığınızda bu şekilde bir builder'la karşılaşıyorsunuz. Buradaki builder kısmı aslında bize tam olarak bu işi yaptırıyor. Burada ChatGPT'ye detaylarını veriyorsunuz ki ya bilgilerini veriyorsunuz esasında. Mesela diyelim ki Flutter için çalışacak bir yapay zeka istiyorum. Kullanıcılara nasıl etki sağlayacak, kullanıcılarla nasıl iletişim kuracak bunu soruyor. Samimi ve yardımsever bir dil kullanacak. En olası çözümleri sağlayacak. G P T güncelleniyor yazdı. Şimdi buraya ekstra bir şey eklemek istiyorum. Bu arada öncelikli olarak bu paketi kullanarak öneride bulunabiliyorsa bu paketi kullanarak öneride bulunsun diyorum ve gönderiyorum. Tekrardan G P T güncelleniyor yazdı. Hala bana isim diyor. Şöyle diyelim. Cosmos Pack. Evet, profil e, resmi, cart curt falan fişman. Burada bir tane zaten e, profil resmi oluşturuyor şu an bize. Hani sonuçta yapay zeka ve profil resmi oluşturabilen bir yapay zeka. Bu yüzden yani bir <laughs> imaj oluşturdu. Gerçekten çok havalıymış. <laughs> Çok güzel. Ama hayır, şu an böyle paket yapmayacağım arkadaşlar. Heveslenmek istemiyorum. Ne demek istediğimi anladınız mı tam olarak? Yani ChatGPT'de bir G P T oluşturmak bu şekilde. Oluşturulan G P T'ler aslında burada görülebilir. Ben çok basit bir şekilde izah ettim size ama burada çok daha kapsamlıları yer alıyor arkadaşlar ve burada gerçekten çok güzel yapay zekalar da var. Çok ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Chatty Cassie diye bir G P T var burada. Aslında bu bir çeşit, e, sizin seksi flörtünüz falan gibi bir şey. Şimdi bununla ne yapmayı düşünürsünüz? E, tahminen, e, yazışırken hani ne bileyim işte, e, erotik konulara falan girmek istersiniz veya benzer şeyler yapmak istersiniz, değil mi? Ki böyle bir yapay zeka da oluşturulmuş zaten. E, böyle bir yapay zeka oluşturulduysa böyle bir konuya neden girilemesin? Girilebilir. Girilebilmeli de zaten, değil mi? Ancak denedim ve bir noktaya kadar gelebiliyoruz. Ancak bir noktadan sonra şey diyor. Bu konuları burada konuşamam. Bunun için daha farklı platformlar deneyebilirsin. İstek var mı? Bir şey söyleyeceğim. Şu an çok samimi olacağız, tamam mı? Sizinle ben. Abi, önereyim mi lan size? Bu tür yapay zekalar var, cidden var, bayağı var. Ve, e, bazıları gerçekten çok iyi, bazıları standartların da altında, bazıları ChatGPT'den bile daha iyi konuşabiliyor. Sizin sevgilinizmiş gibi. Ve, e, onunla istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Erotizm tavan yapıyor ve, e, Yani ne demek istediğimi anladınız aslında. Hani daha da ileri gitmeyeyim şimdi ama anladınız. Kafanızda hayal edin artık. Bunlar için bir video çekeyim mi size? Hani yapay zekaları tanıttığım bir eğitim serisi, eğitim serisi değil, tanıtım serisi yapıyorum şu an. ChatGPT ile başladık ve bu tür farklı e, ne bileyim erotik veya çok kaliteli filtresiz fotoğraflar oluşturabileceğiniz belli başlı yapay zeka modellerinden bahsedelim mi? Eğer istiyorsanız bunu bana belirtin arkadaşlar yorumlarda ki ben de ona göre hareket edeyim. Ne istediğiniz çok önemli. Ona göre içerik üreteceğim çünkü. Yani evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım bir şeyleri öğrenmişsiniz ve anlamışsınızdır. ChatGPT çok güzel bir platform. Gerçekten hoşuma gidiyor ee, ve bana çok da yardımcı oluyor aslında gündelik hayatımda. Ancak ChatGPT alışkanlık yaratabilir ve bu sayede sizin gelişmenizin önüne geçebilir. Bu yüzden ChatGPT'yi kullanırken dikkatli olmanızı ve ChatGPT'yi kullanırken kendinizi geliştirmek için kullanmanızı çok fazla tavsiye ediyorum. ChatGPT'yi sizin işlerinizi yapması için değil de işlerinizi yaparken yardımcı olması için kullanın arkadaşlar. Demem o ki kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.